Xwe bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Kur'an her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin nexapin bi wan hîlê wan. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Pût Meclisi. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Pût Meclis. Kur'an dibe hükmê Xweda ji xeyrî wî delalete. Hinek kafir jî dibêjin hüküm temam ê millete. Lewra ev kafir naxwazin dewlet bibe şeriate.
Bak bu işte o inancın gereğidir. O Allah, o, bu el benim elimdir, sümme Allah'ın elidir demekle kendisinin de Allah'tan bir cüz olduğunu, kendisinin de tapılmaya şey olduğunu açık ve net olarak ima etmek istemiş. Onun için Teorik ve Pratik Açıdan Tasavvuf ve İslam isimli kitabın yüz yirminci sayfasında tasavvufun Şeyhül Ekberi teslis inancından daha çok ileri giderek Allah'ın leş ve putlarda, Samiri'nin buzağında, Hazreti Musa'nın ve Fira, Hazreti Musa'nın Firavun'unda ve pislik içinde yuvarlanan vücutlarda tecessüt ettiğine inanmış, şevhetleri alevlenen, güdülen, tutuşan ve her günahkarın önünde sere serpilip açılıp günah bataklığına taşıyan ahlaksız kadının vücuduna büründüğünü söylediği bir ilah anlayışından bahsediyor. Ki bu da zaten tamamen sapıklık ve küfür, Allahu Teala yapılabilecek en ağır hakaretler olarak kabul edebilirsiniz. İbn Arabi şiirinde de şöyle der kendisiyle alakalı, yani nübüvvet makamının mevki, mevki Resulün üstünde, velinin altında bir yerdir diyor. Yani velilik makamını neredeyse nübüvvetten çok üstün tutar. Onun için diyor ki nübüvvet makamı mevki olarak Resulün üstünde ama velinin altındadır. Velilik makamını Allahu Teala'nın melek yani peygamberlerinden daha üstün görüyor. İmam Ebu Hanife'de Fıkhul Ekber'de zaten açık ve net olarak diyor. Kim dese ki Meli, e, Beni Muh, e, Hazreti Muhammed aleyhissalatü vesselam ümmetinin velileri Beni İsrail'in alimlerinden üstündür, muhakkak ki sapıktır ve kafirdir der. Çünkü hiçbir varlık ve veli, hiçbir zat, hiç kimse peygamberlerle kıyas edilmez. Hatta yüz milyonlarca müridi olan bir veli, ben bir, bir peygamber düşünün ki kendisine kimse iman etmemiş, onun derecesine bile ulaşamaz. Peygamberler mahsumdur, günahsızdır. Hata, hatalardan da Allahu Teala onları korumuştur. Onları ne yapmıştır? Onlara Mutlaka uyarıp onları hatalarda bile tutmamıştır. Onların bu konudaki şeyini biz hepimiz biliyoruz ki yani Nebi aleyhissalatü vesselam ve bütün Resul ve Nebilerin şu özelliği vardır. Hepsi ismet sıfatları vardır ve bu vasıfla da asla günah işlemez. Günah işlemedikleri gibi hatada da ısrarcı olmazlar. Nitekim bununla alakalı bu Akidet-ü Tahaviye ikinci cilt yedi yüz kırk üçüncü sayfada İbn Arabi'nin şiirinden bu terimi çıkarıyor ve şöyle diyor. Kur'an ayetlerini tahrif ederek kafir Hud kavminin sırat-ı müstakim üzere olduklarını, Firavun'un imanı kamil bir mümin olduğu gibi Nuh kavminin de mümin bir kavim olduğunu ve bu imanlarından dolayı Allah onları mükafatlandırıp vahdet deryasına batırdığını, nimetini tatmaları için ilahi sevgi ateşine soktuğunu, Harun'un İsrailoğullarının buzağına tapmaktan alıkoyarak yanıldığını, çünkü buzağının gerçek ma'bud veya onun suretinde bir suret olduğunu, Nuh kavminin Vet, Yegus, Ya'uk ve Suva ve Nasır putlarına tapmayı bırakmamakla isabet ettikleri, çünkü bu putların ilahın birer görünümü olduklarını, tatlılık kökünden gelen azabın gerçekten rahmet ve hoş bir şey olduğunu, rahmette uğramayan ve rızka kavuşmayan hiçbir insanın bulunmadığı bir şey var olmadan önce Allah'ın onun bilemeyeceği, çünkü her şeyin varlığının Allah'ın varlığının tecrübesi olduğunu ve benzeri şeyleri söylemesine rağmen İbn Arabi bunların hepsine, hepsine karşılık şunu da der. Bunların hepsini eksiltmeden, çoğaltmadan, doğrudan Resulullah'tan, hatta Allah'tan aldığını söylemiş ve Resulullah'ın kendisine bunları insanlara tebliğ etmesi konusunda emir buyurduğunu söylemiştir. Ve bu saydığımız hepsi de İslam'a ve dine tamamen aykırı. Nerede bir kötülük ve küfür varsa sanki o Allah'tan bir cüz, Allahu Teala'nın kendi iradesi olduğunu, o putlara tapılan putların da Allah olduğunu sümme aşağı. Çünkü bu vahdeti vücut anlayışıdır ve inancıdır. Onun için böyle bir inanca hiçbir Müslüman inanmaz. İnanıyorsa da zaten o insanda iman yok demektir. Hatta Fususul Hikam'da Muhyiddin el-Arabi buna mukabilen şöyle de der. Bu kitap nefis arzularından münezzeh ve içinde fesat karışmamış olan en kutsi makamdan indirilmiştir. Çünkü ben ancak bana ilham olunan şeyi söyledim ve bu yazılı kitapta ancak bana indirilmiş olan hakikatleri dile getirdim demiştir. Fusul Hikme'de Muhyiddin el-Arabi böyle dediğini söylüyor. Ben öncelikle ne dedim kardeşlerim? Biz şimdi kesinlikle ve kesinlikle onu görmemişiz. Onunla bulunmamışız. On, o, o insanın bunu ağzıyla söylediğine de biz şahit değiliz. Ondan dolayı ben ne dedim? Dedim ki eğer Muhyiddin el-Arabi ile alakası yoksa zaten o bir velidir. Gerçekten alim bir insandır. Eğer bu sözler ona aitse de zaten kafirdir. İslam'la hiçbir bağı yok. Ondan dolayı yani mesela biz bu kitap, biz biliyoruz ki Allahu Teala sadece Kur'an-ı Kerim'in korunacağına dair bize bir güvencesi var. Allahu Teala İncil'i ve Zebur'u ve Tevrat'ı Beni İsrail'in alimlerine emanet etti. Onlar ihanet edip tahrif ettiler. Yani Allahu Teala'nın gönderdiği vahiyleri bugüne kadar tahrif eden beşerin kalkıp bir alimin kitabıyla oynamaması söz konusu olmayabilir. Yani mutlaka oynayabilir, onu tahrif edebilir. Ondan dolayı yani bu insana kafir demek biraz bize ağır gelir. Yalnız eğer gerçekten bu söz ona aitse, bu düşünceler onun düşünceleri ise, bu, bu, bu yazılanlar onun kaleminden çıkmış, onun kendi görüşleri ise bu küfürdür. Bunu söyleyen adamın da İslam'la, Allah Resulü ile, İslam'ın hiçbir değeriyle bir alakası yoktur. Emin olun kıyamet günü Firavun'la, Nemrut'la, Dahak'la ve bütün kafirlerle haşr olunur. Çünkü burada tamamen dinimize aykırı, İslam'a aykırı sapık görüş ve düşünceler var. İslam'la çelişen, İslam'la zıtlaşan düşünceler var. Bunları zaten bir Müslümanın inanması söz konusu değil. Sümme aşağı kalkıp da leşin, yani böyle çürümeye yüz tutmuş bir hayvan leşinin Allah olduğunu söylemek, bu Allahu Teala'ya yapılabilecek en büyük hakarettir. Aynı keza çok af buyurun, hayvanın tezeyinin bilmem neyinin de Allah'tan bir cüz olduğunu söylemek, bu da Allahu Teala'ya yapılabilecek en büyük hakarettir. Yani böyle iğrenç sözler ve söylemler bu kitapta mevcuttur. Onun için El Futuhatul El Mekkiye isimli kitapta Muhyiddin El Arabi şöyle değil. Şöyle dediği söylenir. Yani onu söyleyip söylemediğini Allah'a Allahu Teala daha iyi bilir. Söylediğim her şeyi bana Allah haber verdi. O bana imla ediyor. Ben bunları kendi elimle yazıyordum. Benim lisanım hakkın lisanı, Allah'ın lisanıdır. Yani dile gelen benim dilim değil, Allah'ın dilidir. Konuşan ben değilim, Allah'tır. Sözüm onun sözüdür diyor. Ve bu da zaten elfazı küfürdür. Çünkü zaten ben size şunu da söyleyeyim kardeşlerim. İslam hukukunda kesinlikle vahdet-i vücut küfür bir inanç sistemidir. Yani vahdet-i vücut İslam hukukuna bak, Maturidiliğe kesinlikle aykırıdır. Eşşari ekolüne de aykırıdır. Ve aynı keza sahabenin, tabi'in, etba'u tabi'inin, halefin, selefin, alimlerin, yani bugüne kadar gelmiş Kur'an ve sünnete bağlı bütün alimlerin inancına aykırıdır. Ve İslam alimleri vahdet-i vücudun kesinlikle ve kesinlikle Hinduizm, Budizm, bu sapık inançlardan İslam'a sokulduğunu açık ve net olarak dile getirirler. Çünkü yani kalkıp da her şeyi Allah'tan bir cüz gördüğünüz zaman çok sapık bir inanç ortaya çıkar. Ki zaten Allahu Teala yani kesinlikle ve kesinlikle Kur'an-ı Kerim'de en ufak bir ayette, en ufak bir yerde bu geçmez. Sadece Allahu Teala'nın Hazreti Adem'i yaratırken ruhundan üflediği, ki bu da e, müteşebbihtir. Yani bunun üzerine yorum yapabileceğimiz bir şey değildir. O sözden, o ayetlerden alıp da bu işi buraya kadar getirebiliyor insanoğlu sapıklıkta. Onun için gerçekten bu görüş ve düşünceler İslam'ın hiç kabul etmediği bir
Bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Kur'an, her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin, nexapin bi wan hîlê wan. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Qut Meclisi. Kur'an û.